Evet canlar, yine ben. Yeni bir video gibi görünsün diye <laughs> tişörtümü değiştirdim. Kanalıma hoş geldiniz. Bu akşamın konusu sanki çok bir şey gibi. Mutfaktayız tabii ki yine. En büyük korkum düdüklü tencereyle bir şey yapacağız, deneyeceğiz. Bakalım lezzeti, hızı, ee, o korkunç videolardaki patlama durumu, bunlar kendimizce bir tahlil edilecek. Canlarım, düdüklüde barbunya yapı-, yapacağız. Normalde kuru fasulye gibi ıslanmasına gerek yok ama üç dakika kaynatıp kara suyu, e, çıkmasını sağlama gibi o derde düşmek istemiyorsanız bir yarım saat böyle bir iki kere süzerek o kara su olayından, hani kaynatmadan da kurtulabiliyormuşsunuz. Bu bir deneme. E, şimdi üç baş, üç diş başlıyorum. Sarımsağımız, bir büyük baş soğanımızı yemeklik doğradık. Yemeklik doğrama böyle oluyor. Sonra ben bir buçuk, bir tanesi küçüktü, buçuk sayılır. Havucumu soydum, doğradım. Biraz iri ama olsun. Çünkü düdüklüde pişecek. Şimdi bunları kavuruyorum. Kavrulan soğanımıza ve havucumuza bir buçuk yemek kaşığı köy salçası. Bir de çok tersime geldi. Hop, bir. Bu biraz sıvıymış. Üç katmayı düşünüyorum artık. İki. Benimki ketçap kıvamında. Hatta bu ketçap muhtemelen. Üç. Buraya da döktüm. Allah kahretsin ya. Köy salçası ketçabı isteyenler sıfır iki yüz on iki. <laughs> Şaka şaka. Evet arkadaşlar, şurada max yazısı var. Oraya ulaşmadık. Ee, ben bir paketi yapıyorum ama neden? Ben yemeklerde genelde bu yarımlık konservelerimi koyup ağzını sıkıp dolaba koyuyorum. İşte iki üç hafta içerisinde tüketiyoruz. Her hafta bir konserve bir günde işte ikimize yetiyor. Şimdi suyumuzu ilave ediyoruz. Soğuk su, sıcak e, şey kettle'dan kaynatmadım. Neden? Daha iyi pişsin diye. Max çizgisimizi gözeterek. Oo, tamam, bu tencere derinmiş. Biraz daha katsam mı? Neyse, biraz daha kat. Bir silme şeker kaşığı. Ay saçma. Bir silme çorba <laughs> kaşığı şeker. Tuz. Evet, enteresan bir şekilde un. İnşallah top top olmazsın. Eyvah. Soğuk suya koyduğumuz için barbunyamızı o kattığım un top olmadı. Hemen karıştırdım, düzeldi. Şimdi kapağını kapatıyoruz.
Evet arkadaşlar, kapağını kapattık. Şu ayar daha güçlü pişmesini istediğimiz et gibi ürünlerin. Şu bir ayarı ise daha e, sebze tarzı, işte yeşil mercimek tarzı ve kuru fasulye etle sebze arasında olduğu için garanti almak için ikiye attım. Altını e, biraz açtık. Ocağımda çok batık gösteremiyorum. <laughs> Altını açtık. Düdüğümüz öttüğünde kısacağız.